Ticaret ve gümrük vergilerinden haksız gelir elde etmek. Ticaret ve gelir. Bu da yine gümrük memurlarına dönüyor. Çünkü neden? Adama istemiş yirmi evrak. Adam yirmi evrağını düzeltmiş, hazırlamış, getirmiş. Ama gümrük memuru işini uzatıyor. Bazı mal gümrükte bozuluyor. E bu adam bunu getirdi Çin'den, Yemen'den. Para bağladı. Devlet sana niye görev verdi sana? Evraklarına bak. Uyuşturucu uyuşturucu değilse, meşru bir şey getirirse, şartlara uygunsa al adam malını bir an evvel hızlı muamele yap. Hatta iki çay içeyim bile deme. Çünkü görevdeyken iki çay içerken on dakika tehir bile yapman caiz değil. Çünkü görev saati, izin saati değil ki. Adamın işini yap gitsin. Öbür tarafta da halk mal bekliyor. Herkesin ticaret yaptığı birbirine bağlı işler. Bütün malları getiriyor Çin'den, adam elektrik malzemesi getiriyor. E tamam, o da orada elektrik malzemesi ihtiyacı var. Kaç tane dükkan? Yüzlerce bayisi var. Herkese zarar veriyorsun bütün Müslümana ya. Ne bekletiyorsun adam şeyini? Çok yapıyorlar bunu. beş bin dolar, on bin dolar işte malın değerine göre devletin izin vermediği, yakalanırsa zaten belgelenirse devlet hapse atıyor. Bunu yapanlar beraat gecesi bile af olmaz. Yani haksız vergi, haksız vergi ve haksız işte gümrükten çıkarken falan işte rüşvet. Bunu her işe, belediyede işte şey, binalar. Bu kadar bina niye yıkıldı? Kanuni Sultan Süleyman'ın Hatay'ın Belen ilçesi varmış. Ben bilmiyordum. Belen ilçesinde dört yüz yetmiş sene evvel yapılan cami, han, hamam, o şiddetli depremden sonra bugün haberlerde gördüm. Bütün porselen tabaklar böyle birbirinin üstüne, önünde koruma da yok. Bir porselen tabak oynamamış. Bir po ya tabaklar da arka arkaya, tek tabak da yok. Arka arkaya şu kadar dolap, dolap da şu kadar. Önü boş. Şu şuradan inmemiş ya. Bir minarenin üstü bozulmuş. Düşmüş. Üstü, en üstü, en üstü küçük. Kule şeyinde. Onu da kim yapmış biliyor musun? Bu bizim yeniler. Restorasyon yapmış. Sana söz veriyorum, restorasyon olmasaydı o da düşmezdi. Kendini kurtarırdı, dört yüz yetmiş sene kurtarmış. Restorasyonda karıştırdılar işi. Yani bütün rüşvetten oluyor bu ya. Ya kardeş, nasıl izin veriyorsun buna? Bu imara, bu şeye, zemin etüdü yok, bu şey yok. Suyun içine, ha suyun içine de yapılır, çamurun içine de yapılır. Ama ona göre kazıklar koyarsın, hiçbir şey olmaz. Bak orada şimdi Hatay'da yine iki gökdelen, kaç kat dedi bugün haberler anlattı. on dört mü, on altı mı kat? En az. Gram zerre oynama yok. Adama dediler ki sırrı ne? Sırrı ne dedi? Bir sene, iki sene dedi, zemini incelemekle uğraştık.
Sırrı bu. Sonra elemanlar getirdik, onu getirdik, bunu çivile, ona kazıklar, ona bilmem neler. Neler anlattı adam? Yani İslam sebeplere sarılın emrediyor. Hatay merkezde her yer yerle bir oldu. Kaç kat gökdelen bir şey yok. Yani hiçbir şey yok. Ama orada inceleyin onu yani onu bulursunuz. Çünkü çok değişik yöntemler anlattı. O birime gittik, bu birime gittik. Belki yurt, yurt dışından da acayip şeyler, bilgiler aldık. Buna göre burada nelere dikkat etmemiz lazıma gittik. Geç olsun dedik. Güç olmasın. Aa şimdi ne oldu biliyor musun? Onun için rüşvet, haksız vergi, haksız anafor, ana işte bunlar da beraat gecesi af olmaz.